Kamil Yener, 1936, Gey ve Muzaffer oğlu. İstanbul İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi, 1960. Paşabahçe Cam Fabrikası, Türkiye Gazetesi, 1985. Mustafa Kıbrıslı kız kardeşiyle evli, bir erkek, bir kız.
Şöyle anlattılar. Abdülhalık-ı Goncuvani Hazretleri bir gün talebeleriyle oturuyormuş. Pencere tarafından bir hışırtı gelmiş. Biraz sonra çok sevdiği talebelerinden birisi sormuş. Mesela ben Efendi Hazretlerine korkumdan, utancımdan bir şey soramazdım. Başkaları sorar, o anlatırdı, ben dinlerdim. Abdülhalık-ı Goncuvani Hazretleri buyurmuşlar ki, Cezayir'i Halidat, yani Kanarya Adaları'nın kutbu, talebeleriyle oturuyordu. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağdı. İri iri damlalar denize yağıyordu. O anda aklından geçirdi ki, Ya Rabbi, senin kulların, hayvanların Afrika çöllerinde susuzluktan yanıyor, kavruluyorlar. Bu yağmuru buraya yağdıracağına oralara yağdırsan da kulların istifade etseler, deyince Allahü Teala'nın işine karışmak, itiraz etmek oluyor. Hemen kutupluk derecesini kaybediyor, derecesi düşüyor. Hemen hatasını anlıyor, Buhara'da Abdülhalık-ı Goncivani Hazretlerine iltica ediyor. İspanya nerede, Buhara nerede? Demek ki yine az bir derecesi var ki oraya ruhu gidiyor. Pencereye geliyor, ben bir hata ettim, kusur ettim, derecemi kaybettim, aman bana şefaat edin, Allahü Teala beni affetsin diyor. Abdülhalık-ı Goncivani Hazretleri de Allahü Teala'ya yalvarıyor, dua ediyor, affına vesile oluyor. Yine eski derecesine kavuşuyor. Efendi Hazretleri bu kıssayı anlattıktan sonra buyurdu ki, zira bütün mahlukatın rızkı semadan yağmur damlalarıyla nazil oluyor. Denizdeki mahlukat yerden fazladır. Rezak-ı alem o mahlukatına rızkını da inzal ediyor. Buyurdular ki, Subhi Bey, Bağdat'tan gelmiş iki kitap verdi. Münasipse basalım diye. Okudum, hastalıklardan kurtulmak için şifa ayetleri. Hep dünya işleri için yazılmış. Kitabın başında Tarikat-ı Nakşibendiye diyor. Baktım, büyüklerin isimlerinin hiçbirinin ismi yok. Bağdat halkını kandırıyorlar. Sonra bir yerinde de Şevkani'den bahsediyor. Şevkani Şii'dir, mezheplere muhaliftir. Kitap onu methediyor, yırtıp attım. Buyurdular ki, takva en çok Nakşibendilerde vardır. Bir defasında zamane şeyhlerinden birinin kitapçı dükkanına gitmiştim. Sigara içiyordu. Sordum, niye içiyorsun, haram değil mi dedim. Şaşırdı. Senin kitabında yazıyor dedim. Göster de yeni baskıda çıkaralım demesin mi? İsmiyle çıkardığı kitaptan haberi yoktu. Başkasının kitabını kendi adıyla neşrederdi. Camide müezzinlere para verir, vaaza çıkardı. Buyurdular ki, Allahü Teala'nın bir Müslüman için en büyük nimeti Allah adamlarıyla tanışmaktır, konuşmaktır. İslamiyet üç kısımdır: İlim, amel, ihlas. Bu üç vasfa sahip olana alim denir. Şimdi böyle kimseleri bulmak nerede? Arada bul.
Ehl-i sünnet itikadında olanlar bile azaldı. Allah adamlarını bulamayanlar ne yapacak? Allah adamlarının kitaplarını okuyacak. Onların kitaplarına kavuşmak da en büyük saadettir. Bunları İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor. Ayrılırken buyurdular ki, Rabbimize çok şükür, ruhani bir namaz kıldık. Namaz kılarken dünyayı unuttum. Allahü Teala sevdiklerimizden bizleri ayırmasın. Dünyada da ahirette de Allahü Teala yardımcımız olsun. Kardeşlerimizi özlüyoruz ama vaktim yok. Vaziyet de müsait değil. Su uyur, düşman uyumaz. Dikkatli olmamız lazım. Şekerci Hayri amcayla ziyaretlerine gitmiştik. Ayrılırken kendisine hediye para verdiler. Hayri Bey, sizden rica ediyoruz. Bize, hepimize dua edin. Sizin duanıza muhtacız. Ben sizi görünce Efendi Hazretlerini hatırlıyorum, buyurdular. O da, baş üstüne efendim, burada hazır bulunan kardeşlerimin hepsinin, siz başta olmak üzere, kalbimde hayır duası berdevam olacak, dedi. Hocamız bizlere dönerek, Efendi Hazretleriyle beraber zavallı Menemen'e gitti. Orada mahkeme oldu, Efendi ile beraber hapis yattı. İşte o bir ay içinde bizim bu Hayrettin Efendi, Efendi Hazretlerine gece gündüz çok hizmet etti. Yemeğini hazırlar, abdest aldırırdı. Efendi Hazretlerinin çok duasını aldı, buyurdular. Sonra, ayaklarımın ağrısı geçti, sohbetin faidesi. Her biriniz de sohbet ederken kalbim ferahlıyor. Kalp ferahlayınca vücut da rahat eder tabii, buyurdular. Sarıyer'de ziyaretlerine gitmiştik. Seyit Nevzat ve Rüçhan Beylerle Işık Gökkaya ve İsviçre'den İbrahim Acar vardı. Nevzat Bey'le sohbet ettiler, İbrahim abiyle konuştular. Hakiki Müslümanlık Peygamber Efendimiz'den başladı, evliyaların kalbine intikal etti. Nasıl güneşin ziyası bütün yeryüzüne enerji salıyor, toprağa geliyor, ot oluyor, hayvanlar yiyor, et oluyor. Güneş maddi gıdalarımızın menbaı, evliyanın kalbi de hakiki gıdalarımızın menbaı. Evliyalar öldü ama kalp ölmez. Onlar öldü ama kalpleri hayattadır. Görürler, işitirler. Onların yolunda olanlara feyiz verirler. Silsile-i Aliye yoluyla Efendi Hazretlerine geldi. Silsile-i Aliye'nin isimleri bulunan levhadan bir tane Rüçhan'a verelim. Rüçhan da bizim gibi yatak odasına duvara assın. Orada Rüçhan'ın ecdadı da var, buyurdular. Sonra Rüçhan Bey'e buyurdular ki, herkesin yanında söylemeyeyim dedim ama yine de söyleyeyim. Sen benim gibi tıraş ol veya bu İbrahim Bey gibi sünnete uygun sakal bırak. Özürle tıraş olmak caizdir. O hain, melun, vahşi ve habilere benzeme. Vedalaşırken Rüçhan Bey'in ayakları uyuşmuştu, kalkamıyordu, zorla kalktı. Ne oldu Rüçhan, ayakların mı uyuştu? Keşke sandalyeye otursaydın, sen benim kadar yatak yaşlanmadın, buyurdular. Rüçhan Bey, ayağımdan ameliyat oldum efendim, dedi. Geçmiş olsun. Allahü Teala hepimize sıhhat ve afiyet versin. Silsile-i Aliye'yi hiç olmazsa sabah veya akşam birer kere okumalı ki kalplerimiz nurlansın. Haberimiz bile olmaz, buyurdular.
Buyurdular ki, Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve lâ fis semâ ve huve semî'ul alim. Besmele ile başlayan her işe yerde ve semada bir zarar olmaz. Onun için her şeye besmele ile başlamak lazım. Tayyarede de zarar olmaz. Çünkü semada da diyor. Kalabalıksa içinden okumalıdır.
Bir cuma günü Nevzat Işık, Rüçhan Işık ve Kasım Arvas ile Sarıyer'e gittik. Medeni Üç Işık abiyle Ehibba'dan Mehmet Şekerci ve Bahattin Bilgi ve abi de vardı. Efendi ile olan hatıralarından, Şevahit kitabından bahsettiler. Rüçhan'a bakıyorum maşallah nur gibi parlıyor. Efendi Hazretleri bir gün beni çağırdı, alnından öptü. Şimdi imkanım olsa ben de Rüçhan'ı alnından öperim. Allah razı olsun. Medeni'yi de özlemiştim. Şimdi görünce ferahladım buyurdular. Sonra buyurdular ki, Tercihu Mezhebi Ebi Hanife kitabını bastırdık. Geçen bu kitapta okudum. Had cezaları vermek Emirül Mümininin vazifesidir. Darül İslam'da yani şeriatın tatbik edildiği memlekette Emirül Müminin şeriatı icra eder. Ama şimdi Emirül Müminin yok ve şeriatın hükümleri icra edilemiyor. Darül Harp olan yerlerde şeriatın hükmü icra edilemez. Ahkam-ı İslamiye'nin yaşandığı yer şimdi yeryüzünde yok. Bahattin abi hocamıza, beni tanıdınız mı dedi. Tabii tanıdım, Tahir Efendi'nin oğlu değil misiniz? Biz eski dostlarız buyurdular. Bahattin abi, tabii efendim biz de öyle biliyoruz. Bu sefer helalleşmeye geldim dedi. Hocamız, küllü cedidün lezizun. Her şeyin yenisi lezzetlidir. Bir müstesnası var, o da muhabbet. Muhabbetin, ahbaplığın eskisi lezzetlidir. Mesela bunlardan birisi Rüçhan, biri Nevzat. Bunlar eski ahbap. Bunların kıymeti bir yerde yok. Ama bu cemaatte kıymeti çok aşağı olanlar da çok kıymetlidir buyurdular. Bahattin abi, işte o benim deyince hocamız güldüler. Mehmet Şekerci abi, Bahattin artık akıllandı efendim dedi. O zaten akıllıdır. Bahattin Efendi Hazretlerine hizmet ederdi. Ama maalesef birbirimizi unutuyoruz. Birbirimize dua edelim. İkiniz de Efendi Hazretlerine çok hizmet edenlerdensiniz. Efendi Hazretlerinin ikinize de himmeti, teveccühü çoktur. Sizin dualarınız makbul olur dediler. Ve sonra bana müsaade. Efendi Hazretleri merdivenleri çıkarken de inerken de ya Allah, ya Allah derdi. Ben de şimdi Efendi Hazretlerini taklit ediyorum. Sohbetin bereketi, bakın nasıl yürüyorum. Sohbet ilaçtır buyurdular ve merdivenleri çıktılar. Buyurdular ki, Hindistan'da bidat fırkaları çok. En kötüsü, en tehlikelisi Cemaat-ı İslamiye yani Mevdudi'nin fırkası. Sakallı göbekli, sarıklı birisini gören mürşit zannediyor. Halbuki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, İnnallâhe lâ yanzuru ilâ süverikum ve envâlikum velakin yanzuru ilâ kulûbikum ve niyyâtikum.
Allahu Teala sizin şeklinize, elbisenize bakmaz. Velakin neye bakar? Kalplerinize ve niyetlerinize bakar. 415. Ama şimdi bunu herkes bilmiyor. Sakalına, cübbesine bakıp alim zannediyorlar. Böyle zahiri aldananlara biz hiç karışmayız. Biz hak yolu biliriz. Efendi Hazretlerinden gördüğümüz, öğrendiğimiz doğru hak yoldayız. Başkalarına karışmayız. Sallatullahul kelbe alel hinzir. Allahu Teala köpeği hinzıra musallat eder, birbirlerini yerler. Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun ki bizlere doğru yolu gösterdi. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve tevfikil iman ve ala hidayetir Rahman. Bu dua Peygamber Efendimizin duasıdır. Ne bahtiyarız. Buyurdular ki, Efendi Hazretleri merdivenleri inerken, Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr ve bir de Ya Allah bike tehassantu okurlardı. İnsan bunları söyledikçe sevdiklerini hatırlıyor. Söyledikçe feyiz kapıları açılır. Feyz, kalpten gelen, insana Allahu Teala'nın razı olduğu şeyleri yaptıran nurdur, bir kuvvettir. Feyizler Resulullah'ın mübarek kalbinden yayılır. Evliyanın kalpleri vasıtasıyla evliyayı çok seven kalplere de gelir. Ama bu saadete kavuşmak için ehli sünnet itikadında olmak, şeriata tabi olmak ve mürşidini sevmek şarttır. Bedeni temizleyen rızıklar da, kalbi temizleyen feyizler de ezelde takdir ve taksim edilmiştir. Buyurdular ki, hadisi şerifte buyuruluyor ki, kelimetani hafifetani alel lisan, İki kelime vardır, söylemesi çok kolaydır. Sakietani fil mizan, ama kıyamet günü ahirette terazide çok ağır gelirler. Habibetani aler rahman, nedir? Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Biz okuyoruz, siz de çok okuyunuz. 416. Buyurdular ki, Müslümanın ikram ettiği, verdiği nimette şifa vardır. Bir gün Peygamber Efendimiz, Ömer Efendimiz'e hediye gönderiyor. O almıyor. Peygamber Efendimiz hiç kızmıyor. Niye almadın diyor. O da, siz hediye almayınız dediniz. Ya Ömer, ben istemeyiniz dedim. İstemeden geleni alınız. Onun üzerine Hazreti Ömer, kimseden bir şey istemeyeceğim ve istemeden gelen her şeyi kabul edeceğim diyor. Eshab-ı kiram Peygamber Efendimiz'e aşık idi. Peygamber Efendimiz bir gün eve geldi ama evde yiyecek bir şey yoktu. Et kokusu aldılar. Sordular, azatlı köle Berire'ye gelen adakatiymiş. Siz yemezsiniz denince, o Berire'nindir ama ikram ederse yerim, bana helal olur buyuruyor. Bu bize derstir.
Sarıyer'de ziyaretlerine gittiğimde buyurdular ki, maşallah kardeşim, siz hiç değişmemişsiniz. Biz de elhamdülillah çok iyiyiz. Sıhhat, afiyet, nimet içindeyiz. Efendi Hazretlerinin himmetiyle çok rahatız. Yalnız yaşlılığın verdiği harabiyet var. Siz de bizim yaşımıza gelince bu sözleri hatırlarsınız. Buyurdular ki, geçenlerde hanım anneye bir arkadaşı gelmiş. Ruhat Hanım, mevlid okutan kalmadı demiş. Meşhur bir hoca, mevlid okutmak günahtır, bidattır demiş. Devamlı hacca umreye gide gele Vehhabilere kandığı anlaşılıyor. Zira Vehhabiler mevlide düşmandır. Evet, sakallı, göbekli, sarıklı birisini gören mürşit zannediyor. Halbuki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, İnnallâhe lâ yanzuru ilâ suberikum ve envâlikum velakin yanzuru ilâ kulubikum ve niyyatikum. Allahu Teala sizin şeklinize, elbisenize bakmaz. Velakin neye bakar? Kalplerinize ve niyetlerinize bakar. Ama şimdi bunu herkes bilmiyor. Sakalına, cübbesine bakıp alim zannediyorlar. Böyle zahire aldananlara biz hiç karışmayız. Biz hak yolu biliriz. Efendi Hazretlerinden gördüğümüz, öğrendiğimiz doğru hak yoldayız. Başkalarına karışmayız. Sallatullahul kelbe alel hinzir. Allahu Teala köpeği hinzıra musallat eder, birbirlerini yerler. Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun ki bizlere doğru yolu gösterdi. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve tevfikil iman ve ala hidayetir Rahman. Bu dua Peygamber Efendimizin duasıdır. Ne bahtiyarız.
Sarıyer'deydik. Hulki abi de vardı. Onunla musafaha ederken siz nerede çalışıyorsunuz diye sordular. O da Osmanlı arşivlerinde çalıştığını söyledi. Buyurdular ki, Osmanlı ismi yeter. O isim oranın bereketi için yeter. Efendi Hazretleri, tarihte Osmanlılar gibi bir hükümet gelmemiştir, buyurdular. Osmanlılar çok mübarektir. Osmanlı halifelerin hepsi İslam için çalışmışlardır, İslam'a hizmet etmişlerdir. İçlerinde en kıymetlisi Sultan Abdülhamit Han'dır. Fatihler, Selimler gelmişler, onların etraflarında yardımcıları vardı. Onlara hizmetlerde hep yardım ettiler. Ama Sultan Hamid Hazretlerinin etrafında ona yardım edenler yok idi. Etrafında hep masonlar, düşmanlar vardı. İslam düşmanları arasında bu hizmetleri yaptı. Sultan Abdülhamit Han zamanında basılan din kitaplarının hepsi doğrudur, sağlamdır. Ama Sultan Hamit'ten sonra o bereket kalmadı. Masonlar, düşmanlar da kitap yazmaya başladılar. Biz Enver Bey'le Hindistan'a gittiğimizde Delhi şehrinde Abdullah-ı Dehleni Hazretlerinin tekkesini ziyaret ettik.
Oranın Şeyhi Zeyd Efendi anlattı. Makamat-ı Ahyar kitabında da yazmış. Orada diyor ki, benim babam Ebul Hayr Hazretleri bir gece rüyasında Resulullah Efendimiz'i çok müteessir görüyor. Merak ediyor. Nasıl üzülmeyeyim, Türkler benim halifemi tahttan indirdiler. Artık felaketleri beklesinler buyuruyor. Nitekim Sultan Abdülhamit Han Hazretlerinin tahttan nüzulünden sonra felaketler başladı. Asya'da da, Afrika'da da, Avrupa'da da başladı. Müslümanlar felaketlerden, belalardan kurtulamıyor. Sultan Abdülhamit Han Hazretlerinin ahıdır bu. Efendi Hazretleri Sultan Abdülhamit Han Hazretlerini çok severdi. Halis Halife-i Resul'dur. Sanki Çihar Yâri Güzi'nin beşincisidir. Eğer Sultan Vahidettin iktidarda kalsaydı, cennet mekan Abdülhamit Han'dan daha faydalı olacaktı. Çünkü fıkıh eğilimiydi buyururdu. Biz bilmeyiz tabi, onlar neler görüyorlar, neler biliyorlar ki böyle söylerdi. Sarıyer'de buyurdular ki, ayak uyuşuklukları için tavşan tüyünden dizlikler yapılmış. Ben Almanya'dan getirtmiştim. Bir iki sene kullandım, çok iyi geldi. Biz nankör insanlarız, iyileşince unuttum. Şekerci Hayri amcayı Sarıyer'e götürmüştüm. Hocamız iltifat ettiler. Hayri amca, maşallah muhterem Muazzez Hilmi Bey'in kalbi çekti, Hayri Efendi de geldi dedi. Sonra Hayri Efendi'ye hitaben, bizim mescidimizi şenlendirdiniz. Allah her adımınız için sevaplarını ihsan eylesin dediler. Bilahere Hayri amca, müsaade ederseniz teberrüken bir aşır okuyayım, hazır olan cemaat dua eder dediler. Haşr suresinin son 3 ayetini ve salavat okudular. El-Fatiha dediler. Hepimiz Fatiha okuduk. Hocamız, Allahü Teala zat-ı alinize de şifa versin. Bu mübarek mekanda, bu mübarek zamanda zat-ı alinize dua ediyoruz buyurdular. Sonra Hayri amca kalkmak için izin istedi. Hocamız, bizlere hitaben, arkadaşlardan bir ricam var. Arkadaşlar gönlünüzden ne koparsa para toplayalım, Hayri Efendi'ye o parayı ikram edelim. Hüseyin Efendi sen benimle gel, ben de yukarıdan vereyim, hepsini Hayreddin Efendi'ye veriniz. Sonra da hep beraber çorba içer gidersiniz, deyip ayrıldılar. Bir defasında şöyle anlattılar. Farisi Miftahun Necat kitabı vardır. Orada yazıyor, namazda Fatiha okumakta, zamm mı, sure okumak da vaciptir. Sureleri bilmiyor, sadece Fatiha okuyorsa, Fatiha'yı okumak farz olur. Çünkü namazda kıraat farzdır. Bununla farz yerine geldiği için okumak farz olur. Bir köylü Fatiha'yı bilmezse, öğrenmezse namazı sahih olmaz. Bilmemesi özür olmaz. Çünkü farzı öğrenmesi farzdır.
Küfür alametleri de böyledir. Bunu öğrenmek de farzdır. Küfür alametini giymenin küfür olduğunu bilmeyen, öğrenmeyen günaha girer. Eğer ehemmiyet vermezse kafir olur. O halde bilmemek özür değildir, günahtır. Erkeklere de kadınlara da ilim öğrenmek farzdır. Farzları, haramları öğrenmek farzdır. Mektubatta da İmam-ı Rabbani Hazretleri, evvela ehli sünnet itikadını, sonra farzları, haramları, daha sonra tarikatı öğreneceğiz buyuruyor. İlimsiz tarikat olmaz. Buyurdular ki, kafirlerin adet olarak yaptıkları yapılırsa günah olmaz. Ama ibadet olarak yaptıkları yapılırsa günah olur. Mesela Nevruz'u, Noel'i onlar ibadet olarak kutluyorlar. Müslümana günahtır. Efendi Hazretleri, İbni Hacer Hazretlerinin fetvası mühimdir buyurdu. Bir kimse küfür alametini onların dinini sevdiği için veya onlara benzemek için veyahut İslam alimlerinin sözlerine ehemmiyet vermediği için kullanırsa kafir olur yazıyor. Bazıları fesle şapkanın ne farkı var diyorlar. Fes giymek Macar adetidir diyorlar. Öyle bile olsa adet olarak giyiyorlar, ibadet olarak giyilmiyor. Farkı anlamıyorlar. Darülharp'te bir Müslüman tüccar ticaretini artırmak için çok para kazanayım diye giyerse mahsurludur. Ama Darülharp'te bir Müslüman, bir esir, onların şerrinden, tehdidinden korunmak için giyerse özür olur. Canını, malını, rızkını muhafaza için bu niyetle giyebilir. Tehdit miktarı giyebilir. Mesela subay, asker, polis giyebilir. Sokakta giyebilir ama evde giyemez. Buyurdular ki, Darül Harp nereye denir? Darül İslam nereye denir? Bunu ayırmak için herkes şaşırıyor. Diyorlar ki, hangi memlekette Müslüman çoksa oraya Müslüman memleketi denir. Halbuki fıkıh kitapları da böyle yazmıyor. Hükümetin kanununa bakılır. Memleket, Kur'an-ı Kerim'e göre idare ediliyorsa oraya Darül İslam denir. Bir gün şöyle anlattılar. Kuleli'de Şaban Münip Tok isminde bir talebem vardı. Şimdi Yozgat'ta lise öğretmenidir. Bana bir kitap göndermiş. Kitabı açtım, tesadüfen ne çıktı? Bir yerde misafirdim. Kütüphane var. Bir kitabı çıkardım. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kitabı. Biraz baktım, nefsimin hoşuna gitmedi. Aldığım yere koydum. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Mektubat kitabı vardı. Ona baktım. Allahü Teala'nın sıfatlarının en üstünü rahmet sıfatı olduğu halde orada muhabbet sıfatıdır yazıyor. Bu da nefsimin hoşuna gitmedi. Kapattım kitabı, rafa koydum. Her ne kadar İmam-ı Rabbani benim üstadlarımın arasında ise de onun bu sözünü beğenmedim, diyor. Halbuki üstadım dediği İmam-ı Rabbani Hazretleri bazı mektuplarında yazıyor ki, bir kimse üstadında kusur bulursa o kimse ne olur? Şu halde ben de onun bu sözünü beğenmedim. Ulema fıkıh kitaplarına göre konuşur. Evliya büyüklerinden gelen feyizle konuşur.
Onun sözü ikisine de benzemiyor.